Fiyat, yeah. yeah, <laughs> <çok çok gülüyor> <laughs> <laughs> hmm. ya her sefer. Bu laucin için çölsek var ya. Manus mala kesiliyor. ama şu, şu tarihlen bir tabir bağlanır. Çünkü iki manastır kauçularında, bir tarafta bir düzende, B F, B S, bu planın diye düzende, işte bir tise, işte. ya devane düzde iki korsam. İdeki yeah.